Weighted cubes calibrated.
Lan aç.
No variance.
Bakar
<laughs>
Did you know humans frown on weight variance?
yapıp bırakıyor ya.
Adam. Ah.
If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
Hop.
Aferin, nasıl ölmeyi becerdin lan?
Lan. Vay burası niye boşluk? Burası niye boşluk?
Lan buraya buradan alamıyor mu?
At bakalım. At. At.
Did you do that on purpose?
<laughs>
<laughs> Geri zıplayamadı.
Like that. Now let's continue
Nasıl yaptık onu?
Ha, Q ile yaptık.
testing.
Çak kaka. <laughs>
<laughs>
Çok iyi lan.
Yürü. Bir dakika sen, ben mavi miyim?
Ben seninkine gireceğim.
Ters lan ters.
<laughs>
<laughs>
Lan sığamadım. <laughs> Allah paramparça ediyorlar.
Allah maşallah maşallah. Ya ben bir su içsem olur mu?
İç kanka, ben de azıcık baklava yiyeyim.
<laughs> Afiyet olsun kanka.
<laughs> Eyvallah. Partner uzaktan görüm, iletişim yanındayım oğlum.
Neredesin? Ha. <laughs> Sandım.
<laughs> Oğlum! Soho neredesin?
<laughs>
Ha, taba basıp senin nereye baktığını görebiliyormuşum. Sen de taba basıp benim nereye baktığımı görebiliyorsun. Sen de diğerine bas.
Nereye? Oraya mı?
Onunu satayım. <laughs>
Korktum lan. <laughs>
Aman aman nereye geldik? <laughs> Lan yapılır. Seni yaktım pardon.
Lan ah beni yaktın.
Yanan ibneler.
Diğerinde, ha tamam.
Geç şimdi, dur kapıyı açayım ben sana.
<laughs> Hayvan herif. <laughs> Beni yaktı ya. Lan!
<laughs> Bir saniyeliğine.
I'm too good for this art. I don't see why I should be the only
Hayır niye?
Korkutayım dedim hızlı <laughs> geçersin diye direkt düştün.
one.
Anladım, tamam. Hazır mısın?
Kanka ben buradan bir şey tutamam yani. Ben hazırım neyse. Ben seni izliyorum.
He, sen
He, beni diğer tarafa gönder. Beni diğer tarafa gönder.
<laughs> anladık ulan.
Şurayı aç. Şurayı aç. Şurayı aç. Şurayı aç.
Açtım açtım açtım. Koş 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 koş.
Heh.
Aç portal şuraya.
Heh. Basacağım.
Şeyi oradan öldüremiyor musun tarıtları? Benim tarıtları. Beni değil! <laughs> Beni değil! <laughs> Lan git!
Aa. <laughs>
<laughs> Şey mi Wipeout mu oynuyoruz?
Bir dakika.
Allah yandım.
Pardon.
He.
O zaman şöyle yapacağım bir dakika. Tamam ben çözdüm. Ah ah suya düş. Lan. <laughs> Başım döndü.
Dur la bari seyircilere seni izleteyim dur.
Lan midem <laughs>
Heh.
Sana gelecek şimdi kutu, iyi tut. Tut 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 geliyor.
Ne?
Ben şeyin önünde dur. <laughs> Atıyorum. Geliyor. Düştü. Geliyor, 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 geliyor. Heh.
E?
Ne yap? Anlamadım. Evet harbiden
<laughs> Amaç neydi bundaki?
Düşünmeden <laughs> ya.
Tam <laughs> çok güzel.
Asıl yapılması gereken senin bana atman hani. Oradan bana atman lazım. <laughs> Ya bir şey yapma. Topu atıyor. Gel gel.
Dur kafam karıştı, neredeyim?
Şu.
Topu at sonra karşıya geç. Şu oralara. Hayır o kadar hızlı geçme, <laughs> portalların kapanıyor.
Mantıklı. Beynim yandı.
Top bak o portaldan geçip fırladığı zaman. Ha şimdi geç, portal aç şeye karşıya. Ha geçmiş, tamam. Dur. Ne yapmam lazım burada? Yakaladı. Nerede? Lan hayır. <laughs>
Ya. <laughs> Bir
Olacak olacak. Aa, mantığı çözdük ya, gerisi önemli değil.
Aç şuraya.
Açtım. <laughs>
Lan! Lan çok hızlı gidiyor.
Allah. Yakaladım.
Lan portaldan geçemedim.
Heh, tamamdır. Güzeldi. Hoş geldin kardeşim.
Gel kardeş. Gel gel gel. Gel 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 gel.
I'm glad you enjoyed that piece. For as long as you can.
Yeah.
Not that there's any rush.
<laughs>
Everything's fine.
Ne oldu lan? Çıkarın beni buradan.
Senin gözlerin çok güzel. Mavi mavi. Daha doğrusu gözün çok güzel.
<laughs> Bir tane gözden oluşuyorum zaten vücut olarak.
<laughs> Diyor ki düşmeli, butonlu, geçmeli, ışınlanmalı.
Ne diyor? Uçmalı var. Ananı.
I call this one Smash. It's an early work of primitive expression. I'm a little embarrassed at how crude it is.
Ne güzel bir şeymiş o öyle. Ben de istiyorum. <laughs> Evde kullanırım.
It will smash you.
Geliyorum.
<laughs> Seni izliyorum.
Yanacağız.
<laughs> Şurada bak bir şey var. Bunu aça...
Nerede?
<laughs>
Remember, these exhibits are interactive, like a children's museum.
Evet orada.
So that means the pits of acid are filled with real acid, like at a well-funded children's museum.
<laughs> Vay amına. Nasıl?
Yanlışlıkla buldum.
Are you having a
Nasıl?
Dur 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 bak gel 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 gel.
competition to see who appreciates the corrosive acid
Şşş.
Nereye?
more?
İzle beni. İzle gel buraya. Buraya gel. Şşt. Oha bilgisayar kalktı.
Onu nasıl yapacaksın?
Neredeyim?
Nerede?
Dur lan ben <laughs> neredeyim şu an beynim yandı.
<laughs> Oğlum iki portal da aynı yerde.
Ha?
<laughs> Adam aynı yerden geçip ben neredeyim diyor.
<laughs> İşte birbirine o kadar çok benzeyince beynim yandı.
Bak bak beni şuraya şey, beni nereye, beni bir yere yolla, ben diğer portalı açayım. Çünkü ben portalımı kullanırsam
Bak. Gir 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 gir. Gir. Gir.
salak, ben burayı açtım, beni karşıya yolla.
Bir daha gir, bir daha gir, bir daha gir. Şimdi aç.
Heh.
Tamam gel şimdi. Gel şimdi.
Ben niye geliyorum lan?
Gel. Açtın mı? Ha, tamam o zaman.
Açtım. Tamam hadi halletsem ben o arada şey yiyeceğim. <laughs>
Ulan be. Yanlışlıkla yapmazsan üf yani.
Kendi portalını nasıl kapattın bu arada?
Şşt.
Oha hareketlere bak.
Ne yaptım ben?
Şuraya açtın. Ve oradan şöyle yapacağız zaten. <laughs>
Yaptık işte.
Güzel oldu.
<laughs> Ben de izliyorum nereye gidecek diye.
<laughs> Ne bileyim ben bir yere gidecek sandım. Girdim ya.
Burası ama kapanmış.
Lan oradan geç. Lan orası hep kapalıydı. Oradan geçince şeyin gidiyor, portalın gidiyor. Hala oyunu çöz.
Hayır tamam da hayır. Demek istediğim buradan çıkıp bir daha dışarı nasıl portal açabildin?
Dışarı portal açmadım ben. Burada delik var, delik.
He. Lan.
<laughs> Aferin gerizekalı. Nereye gittin lan? <laughs>
Yes, I get it. You love the deadly acid.
Adam.
We all love the deadly acid. Can we move on to the next exhibit now?
<laughs> Adam bakayım derken. Yolladım.
Biraz erken atladım galiba.
Öyle mi? O zaman tekrar yapıyorum. 1, 2, 3 yolladım. Eyvallah. Oo ne güzel yakaladın lan onu.
Gel gel gel.
Well done. You navigated all of the exhibit's intended metaphors in record time. I'm marking this art appreciated.
Evet. Rekor zamanda yaptınız diyor da bu testi şey hani oyunun hikayesine göre ilk defa yapıyoruz. <laughs> Haliyle <laughs> rekoru ilk kıracak olan biziz.
Ben Peabody sen Atlas.
Benim ismim güzel.
Benim değil ya. Peabody ne?
Pak body. <laughs> Almış gibi şuraya da fışkırt da sonra lök diye yapışıp aşağı düşmeyelim.
<laughs> Kanka orası o kadar.
Öyle mi? O zaman deneyeyim.
Ben gidiyorum.
Veya sen git. <laughs> Öyle de.
Bilmiyor kanka. <laughs>
For this exhibit, I was working with a dead motif, but I see you figured that out.
Lafın neresine hakikaten? Gidiyorum. Hı. Ben gidiyorum. Ben gittim.
Sakın kapama.
<laughs> Geldin mi? Allah! <laughs> Dur. Böyle böyle.
Nasıl geçtin lan?
<laughs> Portalın içinden geç.
Sen nasıl geçtin oraya ya?
Böyle geçtim.
Ya.
<laughs> Gözlerinin içine bakıyorum böyle. <laughs>
Oh, why don't you try that now?
Geldin mi?
Arkandayım. Yoldan çekilirsin.
Şey yap.
Ya burada üstten niye atlama yok ya?
Birdir bir mi? Gözlerimin içine bak.
Lan yanlış yere gitmişim.
Eyvallah sen kal orada. Yani kalmasan bir şey değişiyor mu bilmiyorum da. Allah!
<laughs>
<laughs> Çok çok hoştu ya. Ay.